Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte ıslak burger yiyeceğiz. Islak hamburger yiyeceğiz.
Nereye gidiyoruz? Taksim'e gidiyoruz arkadaşlar. Yola çıktık.
Evet, şu anda yoldayız.
Bir yarım saatlik yolumuz var. Enes çok seviyor ıslak hamburgeri.
Ya.
Ama ilk defa yerinde yiyeceğiz. Meşhur yeri galiba Taksim'de. Arkadaşlar hamburgerleri yedikten sonra Enes ve Azra'yı sürpriz bir yere götüreceğiz. Yani Azra'nın...
Evet, haberleri yok.
Aa, bir dakika dur, ben biliyorum.
Nere?
Tahmin et ama bak bilmiyorum da tahmin edeceğim.
Söyle bakalım.
Şu an değişik bir müze var ya.
Nasıl bir müze?
Hani böyle mesela örneğin şuradasın.
Tamam.
Senden daha kısa birisi var. Senden daha uzun gözüküyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Orası.
Doğru bildi.
Orası.
Bravo.
Bravo.
İllüzyon Müzesi.
Azra sence nereye gideceğiz kızım?
Bazı
İllüzyon. İyi hadi bakalım. Arkadaşlar evet oraya gidiyoruz. Sürprizi kalmadı ama tahmin etti çocuklar. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi arabadan indik geldik. Arkadaşlar şimdi geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar hamburgerciye doğru gidiyoruz. Azra montunu giyer misin artık kızım? Baban da hadi giy kızım, üşüyeceksin. Azra kışın ortalarında tişörtlerle. Geldik arkadaşlar. Hemen şu köşedeki büfeymiş. Tramvayımız da geçiyor. İstanbul'da yaşamayanlar için. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi ıslak hamburgerimi aldım.
Yağdın mı? Şöyle servis yapıyorlar arkadaşlar.
Şeyler versem güzel olur mu? Ketçap koysam güzel olur mu?
Bence önce sade dene, tadına var.
Bence de Enes'ciğim.
Sonra istersen koyarsın.
Şöyle. Minik minik, çok çok büyük değiller aslında. Ama güzel gözüküyor. Azra sen de ister misin? Çok sıcak evet. Hadi arkadaşlar bize afiyet olsun.
Döneri de denedi. Hangisi daha güzel? Islak hamburger mi, döner mi? Döner mi daha güzel? Azra sen ne yemek yedin?
Hangisi yedin kızım? Söyle. Ben de arkadaşlar ıslak hamburgeri çok sevmedim. Yani bir tane yedim ama bir daha yemem.
Neyini beğenmedin?
Ya eti çok minik.
Sarımsaklı olmuş.
Hayır, sarımsakla alakası yok. Eti çok minik. Eti gelene kadar ekmekten doydum. O yüzden çok sevemedim yani.
Eti çok minik anne, kesin kesin.
Şunun kalınlığına bak.
Valla ben beğendim. Pufidik ama biraz tatlı ekşi sos gibi yani, biraz domates sosu bayağı tatlı.
Bir de tuzsuz, bayağı tuzsuz.
Evet.
Ama güzel, denenmesi gerekiyor yani.
Bayağı meşhur Kızılkayalar.
Yani güzel de. İlk başta yediğin zaman güzel bir tanesini bitir. Güzel ama sonra kötü.
Öyle böyle karnımızı doyurduk arkadaşlar. Denenmesi gerekiyor yani.
Evet, gelmişken.
Şimdi arkadaşlar müzeye geçiyoruz. Yavaş kızım.
Bakalım gezelim bir. Caddeyi geze geze gösteririz.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. İstiklal Caddesi'ni gezeceğiz. Ardından da müzeye geçeceğiz.
Evet.
İşte İstiklal Caddesi'ni çeksin babası.
Bugün günlerden ne?
Cuma.
Cuma.
Bugün cuma ve cuma kalabalığı var. Bayağı kalabalık cadde.
Ama çok güzel aynı zamanda. Hava da mükemmel.
Evet.
Bak
Bugün şans.
Cuma gurme serisi.
Enes, Nuggets'i denemek ister misin şimdi oğlum?
Arkadaşlar bir tane İspanyol tatlısı mı ne varmış? Adı Tiros.
Churros.
Ay Churros. Onu deniyoruz.
Halka tatlısının dolgulusu gibi. Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar şimdi başlayayım inşallah ve asıl şeyler aldık.
Churros aldık.
Neydi Enes Serhat bunu?
Yanına da slush aldılar.
Tadına bakacağız. Hadi bakalım.
McDonald's'ta da var da McDonald's'ta kötü var.
Ye bakalım anneciğim, beğenecek misin?
Hadi bakalım.
Sıcak mı?
Ne? O.
Sıcak mı?
Tulumbaya benziyor.
Tulumbanın şeylisi gibi. Sen beğendin mi Enes?
Ben çok beğendim.
Ben şimdi içeceğin tadına bakacağım.
Beğendin mi Enes'cim?
Ama ağır, çok yenmez.
Çok beğenmemiş.
Ben beğendim. Evet. Şimdi meyve suyunu da çek babası.
Değişik süsler ya da çikolatalar da alabiliyorsunuz.
Hadi bakalım. Babası.
Hadi bakalım bir de onu deneyin.
Ve ben neler?
Çilek ve ananas aldılar.
Bir de sarılar.
Sarılar ananas, pembeler çilek.
Babo.
Nasıl Enes'ciğim tadı?
Güzel.
Azra sen de dene bakalım.
Ben sadece çileği aldım.
Beğendin mi?
Daha gelmedi. Aynen zor geliyor.
Heh.
Biraz çok dibe götürme kızım. Geldi mi? Arkadaşlar müzeye gideceğiz şimdi. De beğendin mi Azra? Söyle babişkoya. Biraz soğuk.
Evet.
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi müze burada gideceğiz.
Müzeye geldik.
Çok kalabalık bir saat geliyor arkadaşlar.
Narmanlı Han eski restore edilmiş. İçeride Viyana kahvesi var, müze var.
Aa bak Viyana kahvesi yazıyor. Ben Viyana kahvesi...
Evet, Viyana kahvesi var burada.
Ben şey sanıyordum. Viyana Çin kahvesi sanıyordum.
Ha yok. Asıl meşhur olan Galata Kulesi'ne yakın olan bir dükkanları var. İlk oradalardı, oradan sonra. Evet, burası Narmanlı Han.
Enes bir şey söyler misin? Ananas olmuş şerbetli.
Evet.
Arkadaşlar şöyle güzel bir şekerci. Yalnız atmosfer gerçekten mükemmel. Akşam olduğu için bir ayrıca bir güzel. Şöyle çeker misin canım?
Evet.
Acayip güzel duruyor.
Ortada bir şadırvan var.
Kanka biz dışarıdayız. Video çekiyoruz.
Müze de burada değil mi Serhat'cığım? Müze de şurada arkadaşlar.
Evet, müze burası.
Şimdi heyecanla girmeyi bekliyoruz biz de. Bayağı yol yürüdük bunun için.
Hadi bakalım.
Hadi girelim.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Evet. Zeminin altındaymış müze. Devam et Enes'cim. Hadi bakalım.
Beni takip edin.
Takip ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Fotoğraflar için fotoğraf çekim alanlarını kullanın yazıyor.
Aha girdik.
Hangisi?
Bak ağızlar bir dakika dur. Ağızlar
Hoş bulduk.
Bak. Mesela senin ağzın gözüküyor, benim çenem gözüküyor. Senin, benim burnum ağzım gözüküyor. Senin bir dakika ben. Aa bak.
Ay çok güzel.
Ay bak anne Azra'yla bana baksana. <laughs> Anne sen biraz daha uzaklaş.
Gel bakayım Azra. Getir yan yana. Birleştirin kafalarınız çok güzel.
Aa.
Çok güzel.
Şöyle bir durun sizi çekeyim.
Evet. Enes gel beraber yapalım Enes'cim.
Şöyle arkadaşlar, siyah noktaları yakalayabiliyor musunuz bakalım?
Bak bu
Siyah ortam mı var orada?
Abi bak gözünü hareket.
Birleşme yerlerinde siyah noktalar oluşuyor.
Güzel.
Bak gözünü hareket et.
Şu da güzel daire çiziyor dikkatli bakınca.
Bence daire yok oluyor herhalde. Neymiş siyah nokta?
Aynen. Abi yok oldu.
Gri bölge küçülüyor ve yok oluyormuş.
Arkadaşlar burada böyle çok güzel üç boyutlu görseller yapmışlar. Bakın buradan da gözüküyor. Bayağı güzel şeyler hazırlamışlar. Şöyle. Şurada derin kuyu. Acayip güzel olmuş. Arkasından şurada çok güzel fotoğraf alanı var. Burada şöyle çok güzel bir karşılıklı. Şurada arkadaşlar şöyle güzel bir fotoğraf alanı oluşturmuşlar. Burada fotoğraflarımızı da çektik. Ters ev gibi. Arkasından şimdi Enes Azra babası şuradaki bir odaya geçtiler. Bakalım orada ne varmış. Neredesiniz gençler?
Anne.
Ne? Efendim? Oh, çok güzel arkadaşlar. Vay. Çok güzel. Bayıldım.
Evet arkadaşlar, şu an sandalye. Şöyle açıyı da yakalayayım.
Ben de onun hiç farkında değilim ama fotoğraf alır mısın canım?
Fotoğraf alayım. Pek Enes'e uymadı. Normalde şu tarz bir görüntü oluşuyormuş.
Ha, çok güzel. Evet, güzelmiş. Şu aynalı geri gireyim mi tekrardan? Ben burayı çok sevdim ya.
Yok ya yok. Bak burası da güzel.
Evet.
Bu nasıl bir şey? Ben bunu anlayamadım.
Gözlerinizi sağ sol yapın bakalım. Oynuyor mu?
Burada bir tane kalp var. Bakın.
Vay, sonsuz sonsuz şey ha.
Beni görebiliyor musun?
Aynen.
Burada telefon.
Ve Azra bir dakika baksana.
Burada da sonsuz.
Azra seni görebilir miyim acaba? Bak bir.
Bakayım. Oy çok güzel. Burada Marmaris'te var mı? Hatırlıyor musun sonsuz aynası?
Bakınca görebiliyor musun? Yok. Sonsuz ayna.
Tamam.
Çok güzel. Arkadaşlar şu an böyle aynalı kubbe gibi bir şeyin içine girdik. İnanılmaz güzel. Her yerde biz varız.
Bir anda altın ailesi bir anda çoğaldı. Her tarafta aile var.
Acayip güzel oldu.
O alışveriş merkezi gibi bir sürü kubbemiz var.
Çok güzelmiş. Çok keyifli bir alan. İyi ki gelmişiz valla.
Hoş. Ben de burayı yol sanıyorum.
Enes çak.
Bir dakika dur. Bu arada tekrardan çekeceğim.
Oh, bak şimdi bakacak herkes. Hop. Kaç tane çakıyoruz?
Aynadan çak bakalım. Çak. Bir orada. Sen elini uzat bakayım Enes'cim. Bak ben şimdi seni başka yerden bulacağım. Bulmaya <laughs> çalışıyorum, bulamıyorum. Hop. Evet. Bak şu an şu tarafta.
Çak.
Çak. Arkadaşlar ben birazdan uzayacağım.
Ben de küçüleceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar ben minicik kaldım. Enes büyüdü.
Aynen sen küçük kaldı azalıyorsunuz.
Ben birazdan çok büyük olacağım.
Hadi büyük ol bakalım nasıl? Ben de büyük olayım mı? Ben dev gibi oluyorum. Geçin siz bu tarafa.
Hayır ben buradayım. Sen oraya git.
Ben de ortaya geçeyim.
Hayır sen buraya git.
Tamam peki ben köşeye geçerim ya. Sen bir tane dik alır mısın canım?
Arkadaşlar bunun hilesi buradaydı. Yer eğimli. Arkadaşlar
Evet, yer dışarıdan çekebilirsin anneciğim.
yer eğimli.
Arkadaşlar bir şey göster. Arkadaşlar şimdi beni burada göreceksiniz. Şimdi video durdur.
Azra sen geç. Arkadaşlar Azra buradan geçiyor gördüğünüz gibi. Giriyor şuranın içine.
Gösterme.
Orayı göster, ben de gezerim Enes. Bakın arkadaşlar Azra nereden çek? Enes'ciğim uzaktan çek ki ayna gözüksün anneciğim. Bakın arkadaşlar.
Hayır Enes. Video.
Azra nereye girdi arkadaşlar? Orada mahsur kaldı.
Hadi gel Azra çık. Arkadaşlar burasının mantığı da şu.
Bu ne? Böyle bir şey. Bu çok iyi.
Bak siz döndürün.
Döndürüyor.
Şekiller değişiyor. Çok güzelmiş.
Evet şekiller.
Burada ne varmış? Aa, çok güzel duruyor.
Benim boyum yetişmiyor.
Uzaktan bakmanız lazım. Uzaktan. İçine girmiyor zaten. Kızım böyle izleyeceksin. Bak değişiyor çok güzel. Görüyor musun anneciğim?
Bir taneden 9 tane oluşuyor.
Bak bunlar çok iyi.
Burada da
Ay bu da çok güzel.
Einstein.
Sahili de çok güzel.
Einstein gözükmüyor. Einstein nereye gidersen git sana bak. Şöyle biraz ışığı düşüreyim. Bak sağa gittim, bana baktı. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Sola bakıyor.
Einstein'ın gözü üstümde. Evet çocuklar. Aa.
Şuradan şunlar çok güzelmiş. Çevir bakayım Enes'ciğim. Acayip güzel.
Aa, yalnız böyle şey oluşuyor bakın. Sanki hortum varmış gibi.
Evet zaten mesela şu da çok güzel olmuş.
Arkadaşlar baksanıza şuna. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var.
Ne var? Hileli şey. Çevir bakalım hızlı Enes.
Vay, bu da çok güzel. Sanki size dönüyormuş gibi çok şık.
Sanki böyle gitmiş. Arkadaşlar bir de şurada bak şöyle böylemesine gidiyor, tekrardan böylemesine gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar bu
Her yerde Enes var. Masa şu an. Masa yuvarlak masa görüntüsü oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burada da çok güzel bir oda varmış. Bina görüntüsü.
Aa, tırmanın çocuklar.
Çok güzel.
Hayır bak. Ha öyle dur. Öyle dur sanki aşağı iniyormuşsun gibi.
Sen al, sen daha güzel çekiyorsun canım. Ay çok güzel.
Enes sen Enes. Ha tırman, video çek.
Ay çok güzel.
Ha tamam. Dur orada Azra. Azra. Dur bak şuraya bak.
Dur ben şöyle.
Ha parmaklarını tak buraya. Şuraya takacaksın. Ha. Hadi bakalım. Buradan çekeceksin canım.
Ha, öyle mi? Tamam. Sen orada sanki vardı. Al sen. Bir dakika çocuklar, kımıldamayın.
Hadi.
Çok güzel. Harika.
Enes çok güzel çıkıyorsun şu anda. Azra sen de abinin yanına geçsene, orası daha güzel oluyor.
Sen de abinin yanına geç. Abinin yanına geç. Arkadaşlar çok güzel bir...
Pencerenin altından tut ha. Tamam. Ha öyle dur Azra, öyle dur, öyle. Öyle. Evet.
Bir tane boyun alırsa ben de acaba daha çok güzel. Dur bekle, ben de geleceğim, fotoğraf çeksin babam bize.
Evet. Hadi. Çekiyorum. Fotoğraf da çekiyorum.
Arkadaşlar böyle bir alan var. İçeri girdiğiniz zaman sizi döndürüyor. <laughs> Ay dönüyoruz arkadaşlar. Başımız döndü.
Ben böyle gidiyorum.
Aman Allah'ım çok kötü bir şey. <laughs> Arkadaşlar çok fena, inanamazsınız. Başımız döndü.
Bir dakika ben bir duracağım.
Ay.
Hızlı gidince değil.
Çok uzun süre kaldığınız zaman yavaş yavaş daha çok döndürüyor.
Yavaş. Evet ya, buradan gidince çok kötü. Direkt sağa dönüyorum ben.
Evet ya.
Bak şimdi gidiyorum. Allah. Allah böyle dönesim şu an.
Evet ya gerçekten öyle. Yalnız görsel olarak da çok güzel.